Kaza akşam saatlerinde Bahçelievler Mahallesi yüz on beşinci Cadde üzerinde meydana geldi. U K'nın kullandığı elli sekiz A E M iki yüz yetmiş beş plakalı motosiklet kavşak çıkışında kontrolden çıkarak yolun sağındaki kaldırım taşlarına çarpıp üzerine çıktı. Motosiklet metrelerce sürüklenirken kazada sürücü Umut K ile motosiklette yolcu olarak bulunan lise son sınıf öğrencisi Berrak Doğdu yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Sürücü Umut K'nın hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenilirken ağır yaralanan Berrak Doğdu hastaneye yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.
dört otuz dört merkez doğrudur efendim. Ayrıca şahıs beş kırk dört konuyu muhtemel e, askeri personel. Anlaşıldı.